Hey, bir benzin istasyonu var.
Belki biri yardım edebilir.
Aa, çok geç. Ve canavar maması oldu.
Neler oluyor böyle? Zıplayan şekerler aşkına. Uzunları test etme zamanı geldi. Tutunun çocuklar.
Kaçın!
İçeride kimse var mı? Burası oldukça ıssız bir yer.
Sanırım birileri buradaymış.
Sisten korkun. Sisi iki S ile yazmışlar. Demek ki iki kat kötü bir şey.
Sis buradan geçip gittiğine göre belki de zaman geçirmek için en iyi yer burasıdır.
Sanırım garajın diğer tarafında açık bir kapı gördüm. Belki de içeride saklanabiliriz.
Harika, hadi bir göz atalım.
Siz önden gidin. Ben her ihtimale karşı kahramanlık yapacağım.
Gri maddeyi seçmelisin. Vuramayacağım bir şeyle savaşmak konusunda bir şeyler düşünebilir. Ve şok kayayı seçti.
Hey, merak etmeyin, hallederim. Burada durarak tehditkar görüneceğim.
Ben, amacımız saklanmaktı. Yerimizi belli etmek değil.
Ha, eminim bizi göremez.
Bu tarafa. O şey bizi es geçti.
Onu gördün mü? Enerjiden beslenmiş olmalı.
O zaman onun karnını ağrıtma zamanı geldi. Eyvah. Hemen paslı kovaya gidin. Ben sis canavarını oyalayacağım. Hey siz, buraya bak. Yakala ve getir. Ee, onu fırlattığımı gördün değil mi? Sanırım bu hayır demek.
Aa! Hadi sür büyük baba.
Tutunun.
Sürmeye devam et. Sanırım paslı kovayı yemek istiyor. Enerji istediğini sanıyordum. Niye karavanın peşinde?
Aküyle kendini bir elektrik fırtınasına çevirmeye çalışıyor.
<laughs> Bu yaşlı hanımın aküsü de pek bir büyüktür. <laughs> Çocuklar ikiniz de sıkı tutunun.
Evet, yeniden açıldı. Hmm. Hangi uzaylıyı seçeceğimi bilmiyorum. Hiçbiri size vuramaz. Ama benim olayım bir şeyleri vurmaktır.
Aa, şey, bir düşünelim. Sis küçük su damlalarından oluşur, öyle değil mi? Aa, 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 su tankı su damlalarını aşırı doygun hale getirip sisi çok fazla ağırlaştırabilir.
Aa, dediklerini pek anlamadım ama bilim dersinin iyi olduğuna göre doğru olmalı.
Tamam, söyle bakalım siz. Sağanak yağmurla başa çıkabilir misin? Lütfen işe yara, lütfen işe yara. <laughs> İşte istediğim şey buydu. Bir dahiyim.
Ne? Hayır, dahi olan benim.